Satılık konut ilanlarında yetki doğrulaması zorunlu hale geliyor. Peki ne olacak bu yetki doğrulamasıyla? Şöyle ki bundan böyle mülk sahibi gayrimenkul danışmanını e-devlet üzerinden yetkilendirecek. Bunu yaparak böylece benzer ilanların ve kapora dolandırıcılığının da önüne geçilecek. Çok daha fazlasını öğrenelim. Sözü muhabirimiz Eren Coşkundili'ye verelim.
Kiralık veya satılık evler için hepimiz zaman zaman ilan sitelerine bakıyoruz. Ancak bazı kurnazlıklar başımıza büyük sonuçlar açabiliyor. İşte Ticaret Bakanlığı da bu sorunların çözümü için yeni bir düzenlemeyi hayata geçirecek. Mükerrer ilanlara son verecek ve kapora dolandırıcılığını engelleyecek yeni bir düzenleme bizleri bekliyor. Daha fazla detayı da kıymetli konuğum gayrimenkul uzmanı Batuhan Topal'dan alalım. Batuhan Bey, hoş geldiniz.
Hoş gördük, merhabalar Eren Bey, iyi yayınlar.
Şimdi özellikle ilan sitelerine de baktığımız zaman benim de başıma çokça kez geldi. Özellikle aynı evin aynı fotoğraflarının benzer ilanlarda olduğunu görüyorum. Yeni düzenleme bunların da önüne geçer mi? Neler bekliyor bizleri?
Esasında yeniden ziyade kapsamı genişletilmiş bir düzenlemeden bahsediyoruz. Daha evvel Ticaret Bakanlığı tarafından elektronik ilan doğrulama sistemi zaten yürürlüğe girmişti. Özellikle konutta kiralık konutların ilanının, yani kiralama ilanlarının ilan sitelerinde paylaşılması için mülk sahipleri tarafından emlak danışmanlarına, gayrimenkul danışmanlarına e-devlet üzerinden bir yetki verilmesi zorunluluğu söz konusuydu. Bu zaten halihazırda böyle. Fakat bir Şubat itibariyle bu elektronik ilan doğrulama sisteminin kapsamı genişletildi. Zorunluluğunun esasında kapsamı genişletilecek ve böyle artık bir Şubat itibariyle satılık konut ilanları içinde E-Devlet sistemi üzerinden bir yetki verilmesi zorunluluğu başlamış olacak. Yani artık bir gayrimenkul danışmanı e, herhangi bir kişinin mülkünü satmak için ilan paylaşmak istediği takdirde o kişiden E-Devlet üzerinden bir yetki alması gerekecek.
Peki bundan sonrası için de ilana verilmiş evlere, konutlara baktığımız zaman bir evin bedeli atıyorum yirmi bin lira belirlendi. Bir başka dairenin fiyatı biraz arttığı zaman bu sefer bir önceki ilanın fiyatı da dengelensin diye artmış olabiliyor. E, bu konuda da acaba fiyatları dengeleme noktasında bir fayda sağlar mı?
Kesinlikle sağlar. Zira burada elektronik ilan doğrulama sisteminin amacı zaten esasında sahte ve yanıltıcı ilanların önüne geçmek. Yine kiralıklarda özellikle o kiralık piyasalarındaki manipülasyonun önüne geçtiğini görmüştük. Geçtiğimiz süreçte yürürlüğe girdiğinden bu yana geçen sürede kiralık piyasasında bir nebze de olsa esasında e, o fiyat ve piyasa manipülasyonlarının önüne geçmesi amaçlanma, amaçlanmıştı ve bu doğrultuda zaten sistem işliyordu. Şimdi satılık piyasası içinde yine aynı şekilde bir kez sahte ilanlara olabildiğince son verme gayretinde olacağını söyleyebiliriz. Çünkü artık bir gayrimenkul danışmanı sıfatıyla Şayet sosyal, e, ilan sitesinde ilan paylaşıyorsanız artık o mülkün sahibinden yetki almış olmanız gerekecek. Bu zorunluluk geliyor ve böylelikle sahte ilanların ve yine yanıltıcı diyebileceğimiz ilanların da önüne geçilmiş olacak. Artık yani bir kişi gayrimenkul danışmanı, emlakçı sıfatıyla bir ilan paylaşıyorsa bileceğiz ki o mülkün sahibinden E-Devlet üzerinden, yani resmi bir şekilde yetki almış ki bu ilanı paylaşıyor. Şayet böyle bir yetki yoksa, şayet belki ev sahibinin haberi bile yoksa, yani ortada belki bir gayrimenkul danışmanı bile yoksa, bilemiyoruz çünkü, e, böyle bir ilan paylaşılması mümkün olmayacak. Zaten bu sebeple de işte o sahte ilan dediğimiz e, sahte ilanların ve yanıltıcı olabilecek ilanların önüne geçilmesi planlanıyor. Kiralıkta bu e, başarılı oldu diyebiliriz uygulandığı süre zarfında. Şimdi satılık konut ilanlarında da aynı sistemin, yani elektronik ilan doğrulama sisteminin devreye girmesi bekleniyor, planlanıyor bir Şubat itibariyle. E-Devlet üzerinden yetki alınmış, yani doğrulanmış ilanlarda da yine e, ilan siteleri tapuyla eşleştirilerek o yetkilerin alındığı teyit edilecek ve ilanlar bundan sonra yayınlanacak ve bu ilanlarda yine doğrulanmış ilan olarak sistemde gözükecek.
Yani diyorsunuz ki bundan sonra yetki yoksa ilan da olmayacak. Peki bundan sonrası için de özellikle e, mülk sahiplerinin de gayrimenkul uzmanlarına, danışmanlarına yetki verirken o zaman bir kere daha düşmesi gerekmez mi?
Kesinlikle bir kez fiyatları ve piyasayı doğru analiz edebilecek gayrimenkul danışmanlarına yetki vermek bu dakika itibariyle artık çok daha önem kazanıyor. Çünkü o yetkiyle hareket edecek ve o yetkiyle ilan paylaşarak satış ve pazarlama faaliyetlerini yürütecek gayrimenkul danışmanı. Yani bizler o yetkiyi aldıktan sonra E-Devlet üzerinden satış ve pazarlama faaliyetlerimizi yürüteceğiz ve bu noktada da işte mülk sahibinin yapması gereken bilhassa doğru danışmanı, doğru gayrimenkul danışmanını, doğru emlakçıyı bulmak ve süreci onunla birlikte yönetmek diyebiliriz.
Bundan sonra o zaman her şey resmi olarak E-Devlet üzerinden yürütülecek. Çok teşekkür ederim Batuhan Bey, sağ olunuz. Gayrimenkul uzmanı Batuhan Topal'dan detayları aldık ve Ticaret Bakanlığı'nın bu düzenlemesiyle birlikte de bundan sonra hem kayıt dışılığın hem mükerrer ilanların hem de kapora dolandırıcılığının da önüne geçilmesi amaçlanıyor diyelim ve sözü size bırakalım.